Selamlar, tekrar merhaba. Pizza Tower'ın ikinci bölümüyle değil, ikinci bölümü değil tabii ki, üçüncü bölümüyle devam ediyoruz ama ikinci kattayız. Şimdi burada bizi bir tane kovboy karşılıyor. Diyor ki selamlar, ikinci kata hoş geldin. Biz ne diyoruz? Hoş bulduk diyoruz. Ve burada benim dikkatimi çeken nokta şuraya gidemiyoruz. Neden gidemiyoruz? Tersten gel diyor bana herhalde. Tamam olur, tersten de geliriz. Burada bir oda var. Direkt karşımıza çıkan bir oda. Neyse buralara zaten gideriz. İlk önce şu odadan, şu kuleden başlayarak oyunumuza başlayalım. Keklik Otu Çölü bölümümüzün adı. Ee, sanırım böyle bir vahşi batı, çöl temalı, Meksika temalı bir bölümde oynayacağız arkadaşlar. Bizi karşılayan adam da, hoş geldiniz diyen adamın da öyle bir tipi vardı sanki. Şuraları kırabiliyor muyum? Tabii ki buraları kırabiliyorum. Bu ne? Aa, burada bulutlar var. Bulutlar şimşek çakıyor. Yani bulutlardan şöyle geçeceğiz ama bu kadar yavaş geçmem gerekmiyordur diye düşünüyorum. Tamam. Ee, bu arada çok farklı şeyler gelmiş oyuna. Hani düşman tipleri değişik, ne bileyim dünyası değişik. Nasıl yapacağız bilmiyorum. Bakalım dur. Şuradan gitsek şurada bir şey vardı sanki. Yani burayı da tersten geliyoruz. Okey, sorun yok. Yine her yere çarpa çarpa ilerlemeye başladım. Şöyle bu ne? Pizza Mart. Pizza Mart neymiş be? He, market. Pizza marketi. Burada bir pizza marketi varmış. Hemen buraya girdik. Biraz alışveriş yapalım. Bölümdeki koridorlar çok mu kısa, bana mı öyle geldi ya? Bir tane sosis kurtardım. Sosis mi? Mantar kurtardım bir tane pizza marketten. Güzel. Şimdi şuradan devam. Oyun korkutuyor beni ya. Bir de bölüm alışık olmadığım için o kadar takılıyorum ki her yere. Buradan geçtim. Güzel. Şuradan yukarı gideceksin diyor. Şunu alalım. Şurada bir şey var mı gizli? Yok. Boşuna yere çakıldık. Buradan düşmemem gerekiyor diye düşünüyorum ama düştük. Teknik sorunlar oldu. Şöyle çıkalım. Buradan yukarı değil tabii ki, şuradan. Ama burası kırılamıyor dedim, kırıldı. Elimizle kırabiliyormuşuz. Burada pizza kulesi var bakın. Bizim içinde olduğumuz pizza kulesi. Buradan geçince bayrağı yükseldi. Aa, yukarıda gizli bir oda var. Onu gördüm hemen. Şuraya bir girelim. Şuraya nasıl gireceğiz? Tamam, gizli odaya girdim. Şöyle eğil. Şurası mı kırılacak? Evet. Kırılacak yerler belli. Sadece yara bandı var üzerinde. Mesela şöyle kırıyorsun. Hepsi dinamit gibi patlıyor. Ama e, olmadı ki bu. Yukarıda bir tane eşyamız kaldı bizim. Hızlı olmamız lazımdı ya. Evet, hızlı olmamız lazımdı. Yani oraya giremeyeceğim şu an. Yanlış yaptık. Orada bir tane ne o? Sosis. Sosis kaldı arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Amatörlüğümüz baş gösterdi şu anda. Hızlanıp gitmek gerekiyor mu? Hayır, gene olmadı. Neyse, onları da alamadım. Kötü oldu ya. Yani bu gizli odaya girdik ama gerçekten kötü bir bölüm geçiriyorum ve buradan da aşağı düştüm. Şuraya kıralım. Bakın her şey kırılıyor. Şuradan yukarı gitmemi istiyor oyun benden. Gideriz. Bu yukarı gitme işi kolay. Gerçekten mi? Gerçekten böyle düşecek miydim oradan? Yapma. Çok kötü oynuyorum. Pepino sinirlenecek şimdi.
Ay çıksana yukarı. Yapma bunu bana. Yok olmuyor. Oradan zıplayamıyorum gerçekten. İnanılmaz. O kadar kötü oynuyorum ki size bu rezilliği izlettiğim için özür dilerim ama gerçekten ne yaptığımı ben de bilmiyorum. Çok kötü oynuyorum şu an. Bakın burada Meksikalı kovboy abiler var. E, bu kovboy abiler bana ne atıyor? Acı biber mi fırlatıyor? Hava deparı, bir saniye. Ağzımız yandı. Meksika'nın acı biberini attı şu anda. Evet, acı biberle T N T'leri patlatabiliyorum şu an. Güzel. Oyun gene yaratıcılığını konuşturmaya başladı. Bakın bu oyunu zaten bu, bu yüzden seviyorduk. Bir tane daha pizza dükkanı var burada ama giremiyorum. Çünkü şuradan kendimizi bir normal insanı çevirelim. Ağzımız yanmasın. Nereden gideceğiz? Şuradan gideceğiz ama tabii gidemiyoruz. Şuradan gidelim. Bir tane peynir kurtardım. Bu kapıdan geçiyoruz. Şurada var mı gizli bir şey? Yok. Şurada gene ağzımız yanacaktır diye düşünüyorum. Evet, ağzımız yandı. Acı biberi attı bizim ağzımıza. Şu T N T'leri patlatalım. Ee, buradan gidebilirim ama oyun bana buradan git demiyor ki. Oyun bana şuradan git diyor. Ama buradan gidemiyorum. Orada duvarı tırmanamıyorum. Tamam. Yolumuz buradaymış arkadaşlar. Şöyle gideceğiz. Şurayı patlatalım. Sen de bir patla bakayım. Sen de bir patla. Sol tarafta bir şey vardı. Ona bakmak gerekiyor. Orası gizli bölüm mü? Niye bura böyle? Evet, gizli bölüm bakın. Burada gizli bölüm var. Bıyıklı abi alalım. Bıyıklı abi sayesinde bir kapı açacağız. Ama kapıyı bulamadım da buluruz. Şu ana kadar öyle bir kapı görmedim. Şuradan aşağı iniyoruz dümdüz. Evet, işte bu. Ama olmadı bu. Tekrar ağzımıza acı biber sürüp gelmemiz lazım arkadaşlar. Çünkü yolu kaybettim. Ver bakalım şu acı biberi. Evet, ağzımız gene yandı. Tekrar o bölüme gidiyorum. Demin e, orada acı biber söndü ağzımdan. Neden söndü bilmiyorum. Hasar yediğim için de olabilir. O yüzden buraya tekrar gelmek durumunda kaldım ve bu kapıdan geçiyor muyuz? Evet, bu kapıdan geçiyoruz. İlk önce şöyle kendimizi düzeltelim. Kapıdan geçtik. Şuradan gidiyoruz değil mi? Şunlara vuralım, skor kasalım. Bu oyunda gayet kötü skor yaptığımız için birazcık skor kasmamız lazım. Bir de buranın geri dönüşü var ya. Geri dönüşünden açıkçası şimdiden korkmaya başladım. Bu ne lan? İnekler bize çifte atarak uçurdu beni. Şu aşağıda yol var. O yoldan da bir gidelim. Çünkü burada bizim paralar varmış. Bak, gizli bölüm. Bu gizli bölümü kaçıracağımı mı zannettiniz? Ama T N T lazım. Dur, T N T'miz yok ki. Bir yerden acı biber bulup gelmem gerekiyor. Acı biber sanırım şurada. Orayı hemen yapalım. Şuradan gidelim. Evet. Abi bana bir acı biber verir misin? Abi ne yapıyorsun? Ver acı biberi. Garip garip hareketler yapma. E buradan gidiyoruz ama yanlış mı oluyor acaba? Şu buluta değebiliyor muyuz? Yok, buluta da değemedik. Hayır. Gitti. Acı biber gene gitti. Tekrar geri gideceğim. Şu acı biberi tekrar sürelim ağzımıza. Abi bir tane de atar mısın Meksikalı abi? Breaking Bad'deki Tortuga'ya benziyor biraz.
Buradan gidiyoruz değil mi? Evet. Aa, değişik bir hareket buldum. O zaman şuradan bir saniye. Ee, şuraya vursak, aa, vuramadık. Şu kafayı vurmam lazım ya. Bu kafayı kesinlikle vurmam lazım ama. Aa, zaten kafayı buradan vurulmuyor ki. Suratı e, sol tarafa dönük olduğu için sol taraftan gelmem gerekiyor benim. Tamam, bir saniye. Benim bir de tekrar acı biberi bulup buraya kadar gelmem lazım. E, acı biber veren bir abi vardı şurada. Hemen ondan bir acı biber rica edelim. Abi verir misin bir acı biber daha? Çok teşekkür ederim. Evet, buradan gidelim. Buradan gidiyoruz gidiyoruz. Şu ineklere değmeden geçiyoruz. Hop, gizli bölge. Gizli bölgeye girelim. Bir acı biber daha aldık. Aldık mı? Böyle olmaz ama. Böyle çat diye aşağı düşersek olmaz. Ver acı biberi. Şöyle direkt zıplasam. E direkt zıplasam hiçbir şey olmuyor ki. Depar atmama gerek yokmuş. Tamam. Benim hatam. Özür dilerim. Burada depar atmamız gerekiyor. Evet. Ve şöyle yapmamız gerekiyor. Tamam. E şimdi ne oldu? Ben buraya zaten geri gelmiştim. Böyle gitmiştim. Buraları yaptık. Buradan geri geldik. Tamam, gitmemiz gereken yol buradaymış arkadaşlar. Bakın kapı burada. Ben de bu taraf bitti zannediyorum. Ters tarafa gidiyordum az kala. Bu ne? Aa, uzay gemisine bindik. Dur. Uzaylılar mı geldi? Bu ne lan? İnek vurma. İneklerin üstünden atlamamız gerekiyor. Şöyle. İnekleri öldüremiyor muyuz ya? İnekleri bir ortadan kaldırsak aslında daha güzel olur. Tam güzel diyecekken ineğin tekmesini yedim ve gene yavaşladım. Bu el o kadar uzun sürdü ki çok karışık bir el yapmışlar. Dur lan dur. <laughs> Beni en geri fırlatıyor. Allah. Hayt. Tamam, buradan geri çıkabilirim. Bir tane daha e, pizza malzemesi kurtardım. Şurada bir adet skorumuz var. Onu alamıyorum. Bu sevgili ineğin yüzünden. Hızlanıp mı geçmek gerekiyor oraya? Evet, hızlanıp atlamak gerekiyormuş. Atladık. Tamam. Zurnanın zort dediği yere geldik arkadaşlar. Bakın burada John sütunu var. Buna vurduğum anda geri koşmamız başlayacak. Şöyle bir vuralım. Aşağı gidiyorum değil mi? Evet, aşağı gidiyorum. Uzay gemisinden çıktık. Hadi bakalım ne tarafa gideceğiz. Pizza dükkanı var burada. Girebiliyor muyum? E girelim. Ama ben buraya e, bu süre varken girdim. Kötü mü yaptım ya? Bilmiyorum ki, şu benim ağzımı yaksın. Ağzımı bir yak bakalım. Lazım olacaktır diye düşünüyorum. Hayır. Aşağı inemiyorum şimdi de. E böyle olmadı ki bu. Beni düzeltmesi lazım insanın. Rahip yok mu rahip?
Tamam, hasar yedik, güzel. Hasar yedim, eski halime geldim. Şuradan aşağı gidelim. Kasiyere bak. <laughs> Yaklaşık üç dakika süremiz var ve gerçekten sıkıntılı bir bölümdeyim ve ben hata yapıyorum. Şöyle gidelim diyeceğim de inekler sayesinde gidemiyorum ama inekler beni götürüyor aslında. Güzel. İnekler işe yaradı. Ee, inekler bir de beni şuradan yukarı fırlatır mısınız? Peynir alalım ya. Vur inek bana, vur. Çifte at. Oyunun aslında parkurunu engelleyen inekler, tuzaklar bir nevi bizim gideceğimiz yerleri de belirliyor. Şuradan gidip skolları alamadım. Skolları almak istemiyorum şu an, öyle bir niyetim yok. Buradan gidiyorum değil mi? Markete girmedim valla. Buradan da gidemiyoruz. Şuradan gitmek gerekiyor. Tamam, oyunun başını hatırladım şu an bakın. Buralar oyunun başı. İyi geldik yani. Ama bıyıklı abinin açtığı kapıyı bulamadım ya. Onu niye bulamadık ki? Oo, çok erken geldim oğlum. Bir dakika süremiz var. Ben direkt buraya geldim. Bir şeyleri kaçırdım kesin. Bir saniye arkadaşlar. Hemen bakıp geleceğim. Buna bakmam lazım. Rahat edemem yoksa. Şurası mıydı mesela? Şuradan bak. Buradan aşağı gidememişim ki ben. Oradan aşağı gitmem lazımdı. Neyse ya. Neyse, kapıya gideceğim vallahi. Daha fazla stres olmaya gerek yok. Zaten koşamıyorum bile. İlerleyemiyorum her yere çarptığım için. Bitirelim bölümü. Evet, bitti. Çok sıkıntılı bir bölümdü ya. Bu bölümü tekrar oynadığım zaman umarım daha iyi yaparım. B puanı aldık. Eh işte yani. Eh işte de değil. Baya baya kötü. Bakın bir tane şeyi kurtaramamışım zaten. E, pizza malzemesini bulamamışım. Bıyıklı abinin açtığı odayı zaten bulamadım. Kötü oynadık ya. Neyse bakalım arkadaşlar. Zaten bu bölüm uzun bir bölüm olduğu için diğer turu, yani diğer koşuyu denemeyeceğim. Diğer odayı denemeyeceğim. Bölümün sonu burada gelsin. Ne yazık ki böyle oldu. <laughs> Uzun bir bölüm oldu. Olsun. Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.